Merhaba sevgili astroloji severler. Ben Burcu Güven. Bu videoyu sizlere Astrokimlik kanalından ulaştırıyorum. Bu videoda neden bahsedeceğim? 2021 yılında Koç burçlarını neler bekliyor? Tabii yükselen koçlar, güneş koçlar ve tabii ki ay burcu koç olanlar da videoyu dinleyebilir. Ama özellikle yükselen burca bakmak önemlidir. Çünkü yükselen burç biraz daha bize gelecek olan olayları, deneyimleyeceğimiz olayları göstermekte. Güneş burcu biraz daha iş ve mesleki kariyer anlamında dinleyebilirsiniz. Ay burcunuz da aslında yine bir şekilde o sene özellikle yeni yılda Ay burcunuza etki eden gezegenler varsa sizin açınızdan önemli olacaktır. Ama ilk başta tabii ki yükselen burcu dinlemek çok daha iyi tahminler yapmanıza yardımcı olacaktır. Şimdi Koç burçları. Koç burcu tabii genel anlamda bu sene neye odaklanıyor diye baktığımız zaman Koç burçları ne anlamda şanslara sahip bu sene? Şimdi Jüpiter-Satürn kavuşumu onların hangi evinde gerçekleşiyor? 11. evde gerçekleşiyor. Dolayısıyla gelecek planları, işte sosyal çevreleri, işten gelen kazançlar, bu konularda bir takım değişikliklere gitmeye çalışıyorlar. Sosyal çevreleri hem genişliyor olabilir hem de artık sosyal çevreleriyle ilgili de bir takım ayıklamalar yapmaları gereken bir yıl olacak genel anlamda. Ya da onlara işte çok fazla gelir sağlamayan bir takım kapılardan, yani konulardan, işlerden de sıyrılmalarını da gerektirecek bir yıl olacak. Şimdi tabii aynı zamanda tutulmalar nerede oluyor diye baktığımızda tutulmalar onların 3 ve 9. evlerinde oluyor. Dolayısıyla buradan şöyle bir yorum yapabiliriz. Aslında işten gelen kazançlarda bir değişimlere gidiyorlar. Bu da özellikle eğitimle ilgili konulardan ya da internetten yapılan işler konusunda bir kere onları büyük şanslar bekliyor bu sene. Yani eğer böyle planları varsa bence koçların ya da yükselen koçların mutlaka internet üzerinden iş yapmaları ya da yeni bir eğitim planı ya da işte belki becerileri vardır ve bunun eğitmenliğini yapmakta çekiniyor olabilirler. Bu alanlara bence kesinlikle yönelmeye çalışsınlar. Yine şu da olabilir. Yakın çevre, işte akrabalar, kardeşlerle ilgili bir takım konular onlara yeni gelecek planları yapmalarına yardımcı olabilirler. Yani belki akrabaların desteği ya da akrabalarla ya da kardeşlerle olan bir takım durumlar onların aslında gelecek planlarını etki edebilir. Bu tabii eğitim hayatıyla ilgili olan bir konu da olabilir. Eğitim, yeni bir aslında yeni bir mindset denen hani o yeni bir akıl, işte yeni bir bakış açısına sahip olabilecekleri bir yıl olacak onlar. Dolayısıyla esas aslında hedef o olmalı ama destek alınacak konuysa ne olacak? İşte sosyal çevre, işte gelecek planları, işten gelen kazançlar olacak. Dediğim gibi yani internetten iş yapmak istiyorsanız bu seneyi iyi değerlendirin. Yeni belki bir dernek, belki bir dernek de kurmak olabilir. Yani eğer böyle bir işte sosyal bir iş yapmak istiyorsanız koçlar yine bence bu sene sizin için Oldukça iyi bir yıl. Biraz işte uzak seyahatler, belki yabancı ülkeler, belki bu konulara çok eğilemiyorsunuz bu sene. Bu sene o alanlarda çok da böyle bir durum belki karşınıza çıkmayabilir ama özellikle işte Şubat'ın ilk yarısında sosyal çevre konusuna, işte işten gelen kazançları bir daha gözden geçirin. Onlara dikkat etmeye çalışın. Onun dışında tabii artık o Jüpiter, işte Satürn karelerini almıyorsunuz Oğlak Burcu'ndan. Biraz daha rahatsınız aslında. O hiyerarşi ve yöneticilerle ilgili olan problemleriniz azalmaya başladı. Ama ilişkilere dikkat etmeniz gereken bir dönem olacak. O da Eylül'ün sonunda olacak. Yani 27-28 Eylül civarlarında başlayacak olan Merkür Retrosu Terazi Burcu'nda oluyor. O da neredeyse işte Ekim'in ortalarına kadar devam ediyor. Ekim'in 20'sine kadar devam ediyor. Dolayısıyla o dönemde de biraz ikili ilişkilere, ciddi ilişkilerinize dikkat verin. Orada bir takım aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Bir takım problemler yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla orada dengeyi bulmanız çok önem kazanacak. Yılın en önemli konularından birisi sizin için olabilir o dönemlerde. Uranüs-Satürn kareleri tabii sizi nasıl etkiler derseniz, belki işte o sizin parasal konular bu sene yoğun bir şekilde gündeminizde. Yani beklenmedik parasal çıkışlar söz konusu bir yerden, bir yerden işten gelen kazançları düzeltmeniz gerekiyor. İnternetten ya da eğitim yoluyla para bulmanız gerekiyor ya da işler yapmanız gerekiyor. O dengeyi tutturmanız lazım. Yani bir takım beklenmedik kaynak çıkışları var. Yıl geneline yayılan bu etki aslında. Özellikle hem Şubat hem Haziran hem de yılın sonunda yoğun bir şekilde yaşayacaksınız ama orada yoğun bir şekilde beklenmedik parasal çıkışlar var. Sizin de bu durumu o işten gelen kazançları bir daha düzenleyerek, yeni gelecek planları yaparak, eğitime, işte internetten yapılan işlere, ticarete belki ya da işte iletişiminizi kullanarak para kazanmaya yönelerek bu krizi iyi yönetmeniz gerekiyor sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Onun dışında tabii o en son yılın sonunda oluşacak Venüs Retrosu yine dikkat çekebilir. O Venüs Retrosu çünkü Oğlak Burcu'nda oluyor. Dolayısıyla sizin burcunuzda bir kare açı yapıyor. Bu da ne demek oluyor? O dönemlerde yılın sonunda bir yönetici krizi ya da işte otoriteyle yaşanan ya da babayla yaşanan bir problem söz konusu olabilir. Statünüzü belki duyurmakta, statüsel bir takım krizler olabilir. Yani o dönemlerde eğer böyle ünvanla ilgili bir problem yaşıyorsanız, statü elde etmekle ilgili ya da yöneticilerinizle ilgili bir problemler yaşıyorsanız çok da güç mücadelelerine girmeyin. Çünkü biraz oldukça zorlayıcı başlayacak yılın sonundaki Venüs Retrosu. Dolayısıyla yılın sonunda o yöneticilerle güç dengesini, güç savaşını biraz daha dozunda tutmaya çalışın.
Daha çok odak noktanız dediğim gibi internet, eğitim, işten gelen kazançlar, sosyal çevreniz ve idealleriniz olsun, yeni gelecek planlarınız olsun. Belki biraz işte yılın ilk yarısında yine söyleyebileceğim belki biraz uyku, işte bilinç altındaki bir takım yanılgılar, bilinç altında işte o rüyalarla ilgili, belki rüya göremiyorsanız rüyaların yardımını alabileceğiniz, rüyalarla ilgili biraz düşünmeniz gereken bir süreç var yılın ilk yarısında. Çünkü belki o rüyalar vesaire ya da bilinç altında kalan bir takım yanılgılar sizin iletişim dilinizi etkiliyor olabilir. Çok belki zihninizi toparlayamıyor olabilirsiniz. Yılın ilk yarısında biraz onlara dikkat vermeye çalışın. Ama genel anlamda o 2020'nin sizi zorlayıcı etkilerinden aslında sıyrılıyorsunuz. Yani çok da sizi tabii haritaya bakmak gerekir ama çok da hele ki zaten Mars Retrosu'nu da unutmayalım. Bu sene yaşanan Mars Retrosu da sizi yoğun bir şekilde yormuştu. O da zaten artık Boğa burcuna geçecek Ocak ayının sonuna doğru. Dolayısıyla ondan da artık ne yapmış oluyorsunuz? Biraz daha rahatlayarak çıkmış oluyorsunuz. Herkese güzel bir yıl dilerim. Tabii ki sevgili yükselen koçlar ve güneş koç. Aynı zamanda tabii ay burcunuz da koçsa sizi de ilgilendiriyordu bu video. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin ve kanalıma abone olun.